Metropol Haber ekranlarından herkese iyi günler. Bugün Türkiye ve Kayseri'de yaşanan olayları gazeteci Necmettin Çuhadaroğlu ile birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Necmettin Bey.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size de.
Teşekkürler. İlk olarak Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım istiyorum. Kayseri Gerçek Haber okuyucularına AK Partililerden Özkan'a tepki başlığıyla haberi duyurmuş. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sarf ettiği sözler nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Tuncay Özkan'a tepki gösterdi. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri ve belediye başkanları sosyal medya hesaplarından paylaşım yaparak tepkilerini dile getirdi.
Tabii şunda üzüntü verici bir durum. Yani insanlar birbirleriyle konuşma ile ilgili sıkıntı çekiyor. Şimdi seçilmiş bir cumhurbaşkanı, isterseniz şuna da aynı şekilde yapalım. Seçilmiş bir cumhurbaşkanına sarf ettiği sözler üzerine Kayseri İl Başkanı, gerek Kayseri İl Başkanı, Kayseri'de sivil toplum örgütlerinin bazıları, belediye başkanları ve milletvekilleri üslubun yanlış olduğunu kendi dillerince anlattılar. Tabii doğru ya da yanlış ama ben bir cumhuru yöneten bir kişi hakkında bu tür söylemlerin söylenmesine ben üzülüyorum ve kızıyorum. Çünkü seversiniz ya da sevmeyebilirsiniz. Ama bu tür konuşmalar ya da bu tür açıklamalar Tuncay Özkan'a bir şey kazandırmaz. Tuncay Özkan da bizden beraber gazetecilik yapmış bir insan. Daha sonra milletvekilliği, hatta Tuncay Özkan bir dönemde parti kurmayla uğraştı vesaire vesaire, medya ile uğraştı. FETÖ'cü terör örgütünün medyası kurumuyla ilgili işler yaptı falan. Yani bunu şu manada söylüyorum. Yani bu kimseye bir fayda sağlamaz. Kimseyi yüceltmez. Kimseyi bu tür söylemler o padişahım çok yaşa diye sırtlarında aldırmaz. Bu tür lağım ağzıyla konuşmak bir milletvekiline bence yakışmadı. Tabii kendisiyle ilgili açıklamaları gerek parti yöneticileri gerekse Kayseri'deki belediye başkanları ve milletvekilleri gerekli açıklamaları yaptı. Yersizdi bana göre. Tabii bunun doğruluğunu ya da yanlışlığını herkes bir düşünecek ve karar verecek. Bana göre yanlış bir konuşmaydı.
Çiftçi üretmezse yiyecek ekmek bulamayız. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Cumhuriyet Halk Partisi Kocasinan İlçe Başkanı ile birlikte Kocasinan'a bağlı Mahsemi Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Milletvekili Genç burada çiftçilerin sorunlarını dile getirdi.
Çiftçilerin gerçekten sorunları var mı? Var. Çiftçilerin Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Sayın Aşkın Genç çiftçilerin yanında oldu ama çiftçilerin yanında her zaman olmak lazım. Söylenen açıklamaların yanlışlığı var mı? Yok. Onu da baştan söyleyeyim. Bir yanlış açıklaması yok. Fakat çiftçiler zor durumda mı? Gerçekten zor durumda.
Zor durumda, evet.
Çünkü çiftçilerin maliyetleri, maliyet girdileri çok yüksek. Petrole bağlı bir maliyet girdileri var. Dolara bağlı maliyet girdileri var. Tohumu dolar üzerinden alıyorlar. Ektikleri ürünler hasat edildikten sonra parası olan, daha doğrusu bu insanlar, ya onlara tüccar demeyeyim de yani tüccar böyle yapmaması lazım. Çünkü çok ağır şeyler söylemek de istemiyorum. Elinde tarlasında ekmiş, kavun ekmiş, karpuz ekmiş. Özellikle bu sene domates de bu meydana geldi. Ya kilosunu 5 liradan 4 liradan toptan almak istiyor. Tabii Maliyeti 7 lira 8 lira olan bir şeyi 4 lira 3 lira maliyet biçmek ya da fiyat söylemek bence sakıncalı. Çiftçiye küfretmek gibi bir şey. Çiftçi de tabii bunun karşılığında Bursa'da, İzmit'te işte ulusal basına yansıdı. Buradaki çiftçiler ürünlerini sokaklara döktü. Tabii diyorum bakın böyle bir sıkıntısı var. Çiftçinin sıkıntısı yok desek bir, yani hangi yüzyılda yaşıyorsunuz anlamında bir şey olur. Böyle bir sıkıntılı bir şey olur. Yani diyeceğimiz, benim kendi şahsım diyeceğim, sadece bunu Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili bilmiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili dışında AK Parti milletvekilleri de biliyordur. Mecliste grubu bulunan bütün partiler çiftçilerle ilgili sorunları biliyordur. Tabii bunları hep birlikte çözülmesi lazım. Çiftçi olmak çok zor ve çok kolay, çok zor ve ürünü satmak gerçekten çok zor. Kolay olan sadece eleştirmek. Milletvekillerinin işte yanlarında olması, yanlarında olacak ama çözüm de üretmeleri gerekir. Hangi partiden olursanız olun. Çiftçilerin ne zor şartlarda çalıştığını biliyoruz. Gerçekten Allah yardım etsin. İnşallah hükümet ve Tarım Bakanı bu gerekli sıkıntıları çözmesi gerekir ki çözeceğine de inanıyorum.
Bünyan ilçesinde sel sularına kapılan otomobilde hayatını kaybeden Muhittin Saraç son yolculuğuna uğurlandı. Evet, biliyorsunuz siz de Bünyan'da büyük bir felaket oldu.
Evet, Bünyan'a beraber gittik. Gece 11'de aslında saat 9.30-10 gibi yağmur sularının fazlalaştığı bilgisini aldık. 11'de orada olduğumuzda gördüğümüz manzara aslında korkunçtu. Beyza Hanım'la beraber, işte sizinle beraber gittiğimizde gördük. Aslında bir gün sonra gördük. Biz gece yarısı hangi akla hizmet, habercilik refleksiyle o dağın yamacına nasıl gittik, Güllüce'yi Bünyan'a bağlayan yolun sabah gerçekten felaketin büyüklüğünü gördük.
Yoldan. <laughs>
Ya orada arabanızın uçmaması ya da hafif yağmur damlacıklarıyla tekrardan dağın yamacının yola akması an meselesiydi. Tabii biz gazeteci olarak tabii haber refleksiyle çıktık gittik. Ama orada şunu gördük. Sayın Bünyan Belediye Başkanı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Sahadalardı.
Selahattin.
Yani gerek Büyükşehir Belediye Başkanı Belediyesi'nin iş makineleri, gerek Bünyan'ın, gerek devlet su işlerinin iş makinalarıyla birlikte sivil toplum örgütleri ve arama kurtarma ekipleri, Turkuaz Arama Kurtarma Ekibi, ANDA, İHH, AFAD, UMKE, herkes, hepsi oradaydı. Bunun neticesinde 8 araç vardı ki 8 aracın ve 32 kişinin kurtarılmış olması, daha sonra kuzey bölümünde bulunan 3 kişinin, mahsur kalan 3 kişinin de kurtarılmış olması genelle bakacak olursak felaketin boyutunu gösteriyordu. Tabii hayatını kaybeden 57 yaşındaki vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Muhittin Saraç, evet.
Muhittin Saraç tabii bir eceli kaza mıdır, eceli müsemma mıdır ya da hani vakit geldi denir ama o an için yolda bulunan bir araçtı ve aracın hali içler acısıydı. Çok perişan bir durumdaydı araç. Hayatını kaybeden Muhittin Saraç da 6 kilometrelik uzak bir yerde bulundu. Çocukları tabii tesis etti. Savcılığın talimatıyla da olay yerinden kaldırıldı. Tabii Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama devlet bütün gücüyle oradaydı. Şimdi gerçekten yaraları sarma zamanı. Güllüce ile Bünyan yolunun mutlaka bir elden geçirilmesi, bir projelendirilerek yani öyle sağdan soldan dökülen kaya parçalarını ki büyük kaya parçalarıydı, onları alıp karşı hemen yolun diğer tarafına atmakla kurtulmak olmamalı. Burayla ilgili ne tasarrufu varsa devletin bütün imkanlarını kullanıp bugün bunun ile karşılaştık. Daha bunun Eylül ayı, Ekim ayı, Kasım ayı var. Yani yağışların daha fazla olduğu aylar var. Orada tekrardan bu tür olayların yaşanmaması için gerçekten arkadaşlar, giden arkadaşlar da bana katılır mı katılmaz mı bilmiyorum ama bildiğiniz mezra yolu. Yani bildiğiniz mezra yolu. İki tane araç zor geçecek. İkinci araç mutlaka hele hele şimdi tamamen trafiğe kapatıldı diye biliyorum. İnşallah kapatılmıştır. Kapatılmadıysa yeni sıkıntılara davetiye çıkartır. Çünkü çok kötü bir durumda. Asfaltın altı çökmüş. Yani 2,5-3 metre gibi büyük çöküntüler var. O çöküntülerde gerekli ışıklandırma yok yolda. Problem çok o yolda, onu da söyleyeyim. Köylere hizmet götürme birliği var ise ki var diye biliyorum. Ne işe yarar? Orada olması lazım. Köylere hizmet götürme birliğinin orayı hiç bırakmaması lazım. Yoksa nice canlar orada gider. İnşallah bu dediğimiz olmaz. Yine söylüyorum. Allah rahmet eylesin. Bünyan'a hem geçmiş olsun hem ailesine de sabır diliyoruz.
Evet, Kayseri Anadolu Haber gazetemizde devam ediyoruz. Kayseri Anadolu Haber okuyucularıyla 20 bin çocuk okula aç gidecek. Hayat pahalılığı, ekonomik kriz ve yetersiz maaşlar nedeniyle veliler öğrencilerin beslenmesine ne koyacağına kara kara düşünürken Kayseri'de yoksulluk sınırının altında kalan 20 bin ailenin çocuğuna beslenme çantası hazırlayacak durumda olmadığı ortaya çıktı. Haberini paylaşmış. Neler söylersiniz?
Evet, birincisi bu ekonomik şartlarda eğer bir aileden 2-3 çocuk okutuluyorsa Allah gerçekten yardım etsin. Asgari ücretle nasıl geçinecekler ve çocuklarının beslenmesine dert koyacaklar. Ekmeğin arasına dert ya da ekmeğin arasına ekmek koyarak anca götürebilir. Doğru. Kaymakamlıklara çok iş düşüyor. Sosyal hizmetlere çok iyi iş düşüyor. Kayseri Valiliğine de çok iş düşüyor. Bu aileleri belirleyip bu ailelere acilen yardım yapılması lazım. Yoksa bu ailelerin, hepimiz öğrenci olduk, okulda okuduk. O beslenme çantasına bir şey koyamayıp da intihar eden ailelere rastladık. Okula gitmek istemeyen çocukların altında yatan temel nedenlerden bir tanesi de işte arkadaşlarının yanında beslenme çantalarının boş olması gibi etkenler var. Okul aile birlikleri bunları tespit etmesi lazım. Diyorum ya, yeni gelen Milli Eğitim Müdürü'nün orada oturmaması lazım. Gidecek bunları araştıracak. Çünkü bir kurumun müdürüyseniz o kurumun yapmış olduğu işlerden siz sorumlusunuz. Oraya gideceksiniz. Kayseri Valiliği'nde de bir birim var zaten. O birim bence daha iyi çalışması lazım. Sosyal devlet ilkesine göre de kaymakamlıkların fakir fukara olan kişilere belli bir maaş ödemesi lazım. Valla 20 bin aile, 20 bin çocuk, 50 bin çocuk. Çocuğun sayısı net olarak bilinmemekle birlikte bu dönemde inanın ekmeklerin arasına dert koyarlar.
Dert koyarlar.
Onun için bir an evvel okul başlamadan önce de bunun tedbiri alınması lazım.
Teşekkür ederiz. Gazete Kayseri ile devam ediyoruz. Gazete Kayseri, Doktor Başkan'ın özel projesi olan Alzheimer Merkezi hayata geçecek. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, sağlık alanında yapılan hizmetlere bir yenisini daha ekleyeceklerini belirtti. Yakın zamanda Alzheimer Merkezi projemizin temelini atacağız. O canlarımızı günübirlik sabah alacağız, akşam evlerine tekrar bırakacağız dedi.
Aslında Beyza ekrana bakarak konuşursan daha net görüntü alabiliriz.
Öyle mi?
Evet, biraz daha, ya, evet, ekrana bakarak. Evet, Alzheimer merkezi dediniz siz, oradan girelim. Alzheimer merkezi Kayseri için gerekli. Biliyorsunuz hospis dediğimiz Aslında ölümü bekleyen insanlar için yapılmış olan çocuklar için de Allah korusun kanserde son evreye gelinmiş bir hastanenin temeli atılmıştı, açılışı yapıldı. Çok şükür bu Kayseri için tabii ki son dönemini insanların yaşıyor olması, tabii Allah'ın verdiği canı Allah alır ama bilim adamlarının vermiş olduğu işaretler ışığında da son dönemlerini, son evrelerini geçirmeye çalışan çocuklarımız ya da kanser olan büyüklerimizin kaldığı bir yer yapıldı. Allah hepsinden razı olsun, yapanlardan, yaptıranlardan. Tabii şimdi de Alzheimer hastalığı, hastası olmayan kimse bilmez, bunu söyleyeyim baştan. Alzheimer hastası olan kişiler de bu tür şeyleri karşılamak adına temelini atacaklar. Onlardan da Allah razı olsun. Tabii bunlar nasıl söyleyeyim, yapıldıkça insan gurur duyuyor. Yapanların, emeği geçen herkesin eline sağlık. Uyuşturucu merkezi yapılıyor biliyorsunuz sizin de. Kayseri Valiliği'nin emekleriyle, tabii Yeşilay'la birlikte bir yer yapılıyor.
Ve Yeşilay'la birlikte, evet.
Tabii bu da çok önemli. Yani emniyetimiz bu kadar uyuşturucu satıcısını ve içiciyi topluyor. Bunların birazcık rehabilite edilmesi lazım, ıslah edilmesi lazım. Bunun için de bu tür yerlere ihtiyaç var inşallah diyorum. Bu tesisler açıldıkça insanlarımızın inşallah bu tür sıkıntılardan kurtulması için daha iyi şartlarda yaşaması için yapılan bir çalışma. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Son olarak biliyorsunuz Kayserispor Başkanı Ali Çamlı seçimli olağanüstü genel kurul kararı alması ve bu göreve geri dönmeyeceğini açıklamasının ardından ortaya çıkan belirsizlik takımı olumsuz etkiliyor.
Evet, takımı olumsuz etkiliyor. Şunu söylemek lazım. Kayserispor'un üzerinden kim tüfek attıysa, Kayserispor'u kötü hale kim getirdiyse Allah onların belasını versin. Kayseri bir marka değeri Kayseri'nin. Kayserispor düştüğü zaman arkadaşlar şehir de düşer. Sadece Kayserispor düşmez. Bir de alttan geriden çıkmak o kadar kolay değil. Kim kimden hesap soracaksa parmak sallayan insanlar da hesabını sorsun. Birbirinden hesabını sorsun. 3 tane yönetim geldi. 3 yönetimde birbirinden şikayetçi ve diyor ki bu borçları bunlar aldı, bunu şunlar aldı, bunu bunlar bile suçluyor.
Her gelen gideni suçluyor aslında.
Ali Çamlı, ya Berna Başkan'ın yaptığı hata ya da suçladığım bir şey varsa ondan beraber yöneticilik yapmadın mı? O zaman dur demedin mi? Elini masaya vurmadın mı? Yani bunların açıklaması lazım. Berna Başkan da Dünya Hastanesi sahibi Erol Bedir'i suçluyor. Diyor ki benden önceki yönetim şunu aldı, bunu verdi.
Evet.
Ya birini çıkın da arkadaş gerçek bir şeyler söyleyin. Ya o adam da çıksın. Şeye gidiyorsunuz.
Erol Bedir'e gidiyorsunuz. Erol Bedir diyor ki benden öncekinde aldığımda buydu diyor. Ya bu çok zor bir şey mi ya? Yani sayılı soğan dikili sarımsak derler Kayseri'de. Yani birileri bir şey yapıyorsa, hata yapıyorsa ve gerçekten vicdanları rahatsa Allah'a havale ediyorum onları. Tüyü bitmedik yetimin bir kuruşuna el değdiren insan varsa ve kendisine bir çıkar sağlıyorsa bu kurumlardan Allah onları bildiği gibi yapsın. Kendisinden ve çoluğundan çocuğundan çıkarsın. Bak buradan beddua ediyorum. Yani bu şehir iyi yöneten insanlar varsa Allah razı olsun, başımızın tacı. Ama kötü yönetiyorsa ya herkes birbirini suçluyor. Şimdi ya kötüydü. Şimdi Berna Başkan'a da anlayamıyorum. Ya kötüydü bu takım, niye bıraktın? Ya kötüydü, şimdi niye talip oluyorsun?
Evet.
Ya bıraktığın yere niye talip oluyorsun?
Ya da borcu çok fazla, neden tekrardan yönetmek için
Ya niye bu kadar borç çıktı? Yani şimdi siz tekrardan aday olduğunuzda seçilirseniz dönüp Ali Çamlı'yı mı suçlayacaksınız bu sefer? Yani ben onu anlamıyorum. Yani Erol Bedir suçlu, Ali Çamlı suçlu, Berna Başkan suçlu.
gözü başı suç.
Ya arkadaş kim suçsuz ya? Bu şehirde kim suçsuz arkadaş?
Ya da bunun sebebi ne?
Birisi söylesin ya. Ya birisi eğer suç varsa birisi de suç benim demiyor ya.
Bu borçlar.
Ya herkes birbirini suçlamayla Kayserispor yönetilmez. Ben inşallah Kayserispor'un iyi yerlere layık olacağını düşünüyorum. Bu şehri seviyorum. Bu şehirde kötü bir şey varsa bu ekranlardan anlatacağız. İyi bir şey varsa onu da anlatacağız diyor. Teşekkür ediyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir cümle var mı?
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Telefonlarımız da çalıyor bu ara. Onun için teşekkür ediyorum.
Peki.
Sağ olun.
Bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.